Merhaba, ben Profesör Doktor Pınar Yalınay Dikmen, nöroloji uzmanıyım. Benim uykuya olan ilgim kendi uyku bozukluğumla başladı, uykusuzluğumla başladı. Son yıllarda yapılan bilimsel çalışmalar uykunun insan sağlığındaki öneminin altını çiziyor. Ben bu eğitimde sizlere uykunun içeriğini, uyku bozukluklarını, yeterli ve kaliteli süre uyumazsak bunun sağlığımız üzerinde getirebileceği negatif etkileri, uykuyla ilişkili hastalıkları anlatarak en sonunda da uyku, sağlıklı ve kaliteli bir uyku uyumak için uymamız gereken tedbirler ve önerileri sıralayacağım. Herkese keyifli bir eğitim diliyorum. Uykunun insan hayatındaki yeri nedir diye başlıyoruz. Neden her gün uyuyoruz ya da uyumak zorundayız? Uyumazsak neler oluyor? En uzun süreli uyanık kalan kişi rekoruyla başlayalım. Bu rekor 1954 yılında bir bilim fuarında kırılmaya çalışıldı. Katılımcılar arasında 17 yaşındaki Randy Gardner 264 saat, yaklaşık 11 gün uyanık kalarak bu rekoru kırdı. Diğer katılımcılar 8 ila 10 gün içinde uyumak zorunda kaldılar. Uyanık kaldıkları süreç içinde ilerleyici dikkat, konsantrasyon bozuklukları, hafıza bozuklukları, motivasyon bozuklukları gösterdiler ve sonunda uyumak durumunda kaldılar. Yaklaşık 2 gün uyuduktan sonra katılımcılarda herhangi bir nörolojik ya da psikiyatrik belirti görülmedi. Guinness Rekorlar Kitabı uykunun insan sağlığındaki önemi hakkındaki biriken bilgiler sonucunda böyle bir rekorun denenmemesi ve kabul edilmemesine karar verdi. Peki kronik olarak uykusuz olduğumuzda neler oluyor? Bunu hepimiz yaşadık. Bir sınav döneminde veya hayatımızın çok yoğun olduğu dönemde böyle ardı sıra 7 saatten az uyuduğumuzda hepimizin içinin geçtiği mikro sleeplere maruz kalıyoruz. Vücut bizden o uykuyu geri alıyor. Ve bu uykululuk sırasında dikkatimiz, konsantrasyonumuz, motor becerilerimiz kayboluyor. Peki bunun toplumsal sonuçlarını nasıl görüyoruz? Bunun toplumsal sonuçlarını uykulu araba kullanan kişilerde görüyoruz ve trafik kazalarında görüyoruz. Trafik kazaları birçok toplumda ölüm nedenlerinin en önde gelen sebepleri arasında. Amerika Birleşik Devletleri'nde Uykululuk halinde araba kullanan kişilerde yarım dakikada bir kaza yapıldığını biliyoruz. Ve bir saatte bir bu uykulu sürücülerin hayatlarını kaybettikleri kazalar oluyor. 2016 yılında Washington Trafik Güvenliği Vakfı 2 yıl boyunca kaza yapmış 7000 sürücüyü inceleyerek bunlarda yaptıkları araştırmanın sonuçlarını yayınladı. Görüldü ki eğer kişiler 5 saatten az uyuyorlarsa trafik kazasına yakalanma riskleri 3,5 kat artıyor. Eğer 4 saatten daha az uyuyorlarsa trafik kazası riski 11,5 kat artıyor. Bu bağlamda en az 7 saat ve üstünde uyumamız bizi olası trafik kazalarından koruyor. İnsan beyni 16 saat uykusuzluğa dayanabiliyor, 12-16 saat kadar. Fakat 16 saatten sonra yavaş yavaş çuvallamaya, yavaş yavaş yorulmaya başlıyor. Kişinin hem bilişsel hem fiziksel sağlığını koruyabilmesi hem de akıl sağlığını koruyabilmesi için 7 saat ve üstünde uyuması tavsiye ediliyor. Geldik neden uyuyoruz kısmına. Neden her gece uyumak zorunda kalıyoruz? Bununla ilgili çeşitli teoriler var. Bunlardan birincisi vücudumuzun uyku sırasında restoratif yani onarıcı bir sürece girmesi. Uyku esnasında hem kalp atım hızımız azalıyor, hem kan basıncımız düşüyor, hem beynimizin oksijen tüketimi azalıyor ve vücuttaki birçok sistem anabolizan yani yapıcı, onarıcı bir sistem içinde var olan hücrelerini onarmaya başlıyor. Hem iskelet sistemini onarıyor, hem immün sistemi onarıyor, hem kasları onarıyor. Dolayısıyla vücudumuzun iyileşmesi ve yeniden yapılandırılması uyku sırasında oluyor. Bir ikinci teori ise beynimizdeki toksik maddelerin uyku sırasında temizlenmesiyle ilgili. Rochester Üniversitesi'nde bir bilim insanı ilk önce fareler üzerinde glimfatik sistem denilen aslında beynin kanalizasyonu olan bir sistem keşfetti. Bizim beynimizin lenfatik drenajı yok. Bu nedenle beynimizdeki toksik maddelerin uzaklaştırılması, istenmeyen proteinlerin uzaklaştırılması uyku esnasında oluyor. Bununla ilgili aslında en popüler hastalık Alzheimer hastalığı. Çünkü Alzheimer hastalığında bizim beynimizde hücreler arasında beta amiloid denilen istenmeyen bir protein birikiyor. Ve yapılan beyin görüntüleme çalışmaları, PET-CT çalışmaları gösteriyor ki bu kognitif bozukluk, yani kişilerde unutkanlık ortaya çıkmadan önce bu amiloid beyinde ta 15 yıl öncesinde yavaş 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 birikmeye başlıyor.
Biliniyor ki glimfatik sistem aslında en etkin olarak derin uykuda çalışıyor. İşte uykunun bozuk olması süreç içinde Alzheimer hastalığında bu glimfatik sistemin yetersiz çalışması nedeniyle istenmeyen proteinlerin birikmesinden sorumlu olup Alzheimer hastalığını kolaylaştırılabilir diye düşünülüyor. Bir üçüncü teori ise bizim moralimizin, moodumuzun düzenlenmesi. Eğitimin ileriki bölümlerinde uykunun farklı kısımlarını konuşacağız. REM bölümünü, rüya gördüğümüz ve non-REM bölümünü. İşte bizim duygularımızın düzenlenmesi esas olarak REM bölümünde, uykumuzun REM bölümünde gerçekleşiyor. Beynimizdeki ilkel kısım, yani amigdal, ilkel duygularımızdan sorumlu olan kısım, beynimizin akılcı kısmı olan prefrontal korteks tarafından uyku sırasında baskılanıyor. Bir diğer uykunun neden uyumamız gerektiğiyle ilgili kısım ise hafızamızla ilgili. Bizim hafızamızın yapılandırılması ve pekiştirilmesi uyku esnasında oluyor. Yine REM ve non-REM bölümlerinin hafıza ile ilgili farklı fonksiyonları var. Bunlardan da eğitimimizin ileriki bölümlerinde bahsedeceğiz. Bir diğer insan canlısının uyumasının sebebi aslında kardiyovasküler sağlığın korunması. Bahsettiğimiz gibi uyku sırasında kalp atım hızımız yavaşlıyor, kan basıncımız düşüyor ve kardiyovasküler sistemin onarılması bu esnada oluyor. Uyumamızdaki bir diğer önemli etken de bizim aslında iştahımızın düzenlenmesi. Uykumuz esnasında açlık ve tokluğumuzu düzenleyen leptin ve grelin denilen hormonlar yeterli bir şekilde ve uygun bir şekilde salgılanıyor ve ertesi sabah bizim metabolizmamız normal bir açlık düzeyiyle kalkıyor. Ama yetersiz uyku olduğu zaman bununla ilgili istenmeyen bir takım obezite gibi sağlıkla ilgili sonuçlar olabiliyor. Bir son faktör de aslında bağışıklık sistemimizin düzenlenmesi. Bağışıklık sistemimiz de uyku esnasında yeniden onarılıyor, inflamasyon baskılanıyor. Dolayısıyla uyku insan hayatında son derece kritik bir öneme sahip.